Kilom var, çok yüzemem, çok koşamam demeyin. Belki de pratik zekanız size oyunları kazandıracak.
Survivor 2023 yarışmasının yarışmacıları belli olmaya başladı. Acun Ilıcalı artık neredeyse birkaç gün içinde bir yarışmacı açıklamaya başladı. Ne zaman başlayacağı da belli olan Survivor'ın 3. yarışmacısını da Ilıcalı ilan etti. MasterChef Türkiye yarışmasının hemen ardından başlayacak olan Survivor 2023 yarışması için heyecan başladı. Acun Ilıcalı'nın başarılı yapımlarından biri olan ve her sene izlenmeleri bir hayli yüksek olan yarışmanın yarışmacıları belli olmaya başladı. Survivor'da kimlerin yarışacağı konusunda heyecanlı bir bekleyiş içerisinde olan izleyiciler, Acun Ilıcalı'nın sosyal medya hesabını sıkı takibe aldı ve beklenen haber geldi. Acun Ilıcalı, Survivor'da yarışacak 3. kişiyi de açıkladı. Medya patronu Acun Ilıcalı, bir döneme damgasını vuran Çok Güzel Hareketler Bunların ilk sezonunda kendini herkese sevdiren Murat Eken'in Survivor'ın yeni sezonunda yer alacağını duyurdu. Ilıcalı, sevgili Murat Eken, Survivor 2023 kadrosuna dahil oldu, başarılar dilerim notunu yazdı. Murat Eken 7 Ağustos 1980 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Müjdat Gezen Sanat Merkezi Konservatuvar Tiyatro bölümünde eğitim almaya başladı. Haldun Dormen ve Müjdat Gezen'in yönettiği çeşitli oyun ve müzikallerde rol aldı. Şu an BKM Mutfak Oyuncuları bünyesinde sahneye çıkmaktadır. Oyuncu Burcu Biricik ile kuzendir.